Mineciğim.
Ben bitirdim kızlar ya.
Aa. Selfie. Hadi selfie.
Gece rahatsız edilmek istemiyorum.
Bir tane anne kız servisi. Telefonum nerede? Şuradaydı. Gördün mü telefonumu?
Yo.
Sen çeksene.
Hayatım tamam yeter bu kadar. Hadi yok. Başka istemiyoruz tamam. İyi misin? Heh. Biraz sarhoş oldu galiba değil mi?
En son böyle oldu da onun evindeydik, hatırlıyor musun?
Nasıl unutabilirim?
Ben unutacağım. O geceyi de unutacağım. Öbür geceyi de unutacağım. Sabahları, akşamları, öğlenleri. Ben o Doruk'u unutacağım hepsini. Unutacağım. Görürsün. Hepsini unutacağım. Doruk'u da unutacağım, o geceyi de unutacağım.
Zeynep'ciğim sen artık...
Ben o adamı komple unutacağım.
Anladım canım. Ee, Ozancığım, Zeynep için parti bitti artık.
Kesinlikle.
Ben size bir araba ayarlayayım tamam mı?
Daha neler?
Vallahi unutacağım. Herkese göstereceğim nasıl unutacağım.
Ben çok bir şey içmedim. Onu ben bırakacağım. Ellerim mi?
Bana bak. Bu gece bu kadar yeter. Zeynep'le daha fazla ileri gitmiyorsun tamam mı? Bu kadar yeter. Abartma.
Kıskandın mı?
Bak bu gece o gece değil. Çok ciddiyim.
Patron öyle diyorsa. Hadi sen daha fazla ortalığı dağıtmadan gidelim buradan.
Hadi canım.
Ama daha eğleniyorduk.
Canım ama babanlar da merak eder. Hem iki bin yirmi üçte daha çok eğleneceğiz değil mi?
Ben bu geceyi hiç unutmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Kusacak mısın bir daha? Durayım ister misin?
Yok, yok da babam merak etmiştir. Telefonum nerede benim?
Benim telefonum, sakin ol.
Kim?
Bu geceyi mahvetmesine izin vermeyeceğim biri.
Gece çoktan mahvoldu.
Daha dur. Gece yeni başlıyor. İyi akşamlar.
Burası bizim ev değil ki.
Evet ama seni bu halde eve götürürsem o evde Üçüncü Dünya Savaşı çıkar.
Biliyorsun bizim ev.
Evet biliyorum. İşte geldik. Hop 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 hop. Hop.
Kızlar uyuyor mu?
Herkes kendi hayatına döndü Zeynep. Herkes ait olduğu yerde. Sen bile.
Başım çok dönüyor Ozan.
Ee, o kadar içersen olacağı bu, bu cüsseye. Alkole gerçekten dayanıksızsın ve bunu inan benden iyi kimse bilemez.
Doruk da biliyor.
Mutlaka. Mutlaka. Gel önce sana bir kahve içirelim. Biraz yüzünü yıkayalım. Gel.
Dur, dur, dur. Banyo değil ki bura.
Ayakta duramıyorsun baksana. Sen biraz uzan, ben de sana bir kahve yapayım.
En son böyle her şey döndüğünde yanımda o vardı.
Evet hatırlıyorum.
Çok aptalım. Ne anlamlar yüklemiştim o gece. Ne çok inanmıştım.
Ben sana hepsini unutturacağım. Hiç merak etme.
Biraz hava mı alsam? Uzağa mı gitsen sen bir? Biraz.
Gel. Hiçbir yere gitmiyorum sen.
Dönüyor Ozan. Her şey dönüyor.
Dünya aşkım. Dünya dönüyor.
O da kapalı, bu da kapalı. Ay, kafayı yiyeceğim artık ya.
Oh ne güzel. Babası hapis yolunda, kızı parti yolunda. Oh! Kızı iki bin yirmi üçe girecek parti yaparak. Babası sayesinde de iki bin yirmi üç bize girecek. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ulan sen kimden medet umuyorsun da orada bir şeyler karıştırıyorsun? Ulan sen kimi tanıyorsun arayacak? Ya kapat şu telefonu ya.
Ee Mineciğim? Partiyi ikimiz kapatıyoruz. Hı?
İçmiyorken içenleri izlemek ne kadar eğlenceliymiş ya. Ne partiydi.
Senin son partindi.
Niye, niye öyle dediniz?
Düşün bakalım. Hı? iki bin yirmi dörtte bebek bezi değiştirerek girecek olan ben değilim herhalde.
Ee, demek ki kapanışı olaylı yapmışım o zaman. <laughs> Sizin küçük prensin tuvaleti basması yılın olayı değil miydi? Ben tuvaletteyken geldi Zeynep tuvalete. Ağzını yıkıyordu kız.
Ay bu Zeynep beni öldürecek bu naifliği falan. Ay Ozan sakın duymasın.
Ay Ozan'a söylediğimdeki suratını görseydiniz var ya yine.
Söyledin mi bunu Ozan'a?
Ee, yani kasıtlı olarak söylemedim aslında. Ağzımdan kaçırdım.
Damarına basmak için söylemediğine eminim Mine. Evet, aferin yani. Yandık şimdi. O hastalıklı egosu nasıl ateşlenecek şimdi kim bilir. Zeynep'i eve bırak demiştim. Şimdi nasıl bir intikam şovu peşindedir acaba?
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Hah. Zeynep'ciğim, eve gidince beni ara demiştim ama çoktan sızdın galiba. Ee, yani halanlarla ilgili bir dert yaşarsan beni haberdar et, olur mu? Hani alkol falan, yardım paslarım sana. Görüşürüz, hoşça kal. Hah.
Ay yok artık, bir de hesap sormayı arıyorlar mı?
Bazen gerçekten bu kızın annesi gibi hissediyorum kendimi.
Türkan Hanımcığım mutlu yıllar. Ee, siz sormadan ben hemen söyleyeyim. Evet, Zeynepçik biraz eğlencenin dozunu kaçırdı bu gece ama iki bin yirmi ikide böyle bir vedayı hak etmedi mi yani?
Ben Zeynep'i görmedim Sitare Hanım. Biz karakoldayız.
Ne dedin sen?
Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı yani. Ee, Kadir'i uyuşturucu kuryeliğinden almışlar.
Ne diyorsun?
Dahasını biz de bilmiyoruz artık. Evi bastılar. Her yeri dağıttılar. Zeynep yoktu zaten. Ulaşamadım ben Zeynep'e. Babasından haberi yok yani. O yüzden sizi aradım ben.
Ee, tamam. Ee, sakin oluyoruz. Ee, panik yapmıyoruz. Ben hemen avukatımı arıyorum. Senin numaranı veriyorum. Sen ona her şeyi anlatıyorsun. Ben de Zeynep'i alıp geliyorum, tamam mı? Ne gece ya?
Ne oluyor?
Mine, hemen avukatı arıyorsun. Türkan'ın numarasını veriyorsun. Hemen.
E, t- tamam da, da siz?
Hemen diyorum. Hemen. Neyin peşindesin acaba Ozan?